Merhaba arkadaşlar, Toto Amca kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Migros'tan oyuncak alırken vermiş oldukları Star Wars hediye kartlarını açıp ve tanıtacağım. Gerçekten içinde ne var ben de çok merak ediyorum. Şu şekilde yakından bakıyoruz Star Wars kartlarına. Evet, Star Wars Güç Uyanıyor kartları. Özel seri Migros için size diğer oyuncaklarımı alırken bana hediye ettiler. Toto amcaya bizim hediyemizdir dedi Migros ve Star Wars kartlarını verdi. Evet, Star Wars özel koleksiyon kartlarını açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Evet, şu şekilde. Altın İlah. Birinci kartımız Altın İlah. Jedi'nin dönüşü. İkinci kartımız Lando Millennium Falcon'u onarmayı teklif ediyor. Evet, onarmayı teklif ediyor. İmparatorun dönüşü. Üçüncü kartımız Leyla Jabba'yı öldürüyor. Evet, Leyla Jabba'yı öldürüyor ve Jedi'nin dönüşü var arkasında da tekrardan. Ve Kylo Ren. Bu kartımızda, dördüncü kartımızda da Kylo Ren var. Arkasında da Star Wars Güç Uyanıyor. Evet. Diğer paketimi de açacağım. Gerçekten bunda da farklı şeyler çıkmasını bekliyorum. Bu seri benim çok hoşuma giden Star Wars serisi. Ve altmış kartı toplayın. Her pakette dört kart. Paketlerdeki özel kartlarla koleksiyonunuzu renklendirin diyor. Ben de bu kartlarla koleksiyonumu renklendirmeyi düşünüyorum açıkçası. Evet, ikinci pakette birinci çıkan kartım Leyla mesajı Arto'ya saklıyor. Evet, şu şekilde Arto'ya mesajı saklıyor ve yeni bir umut doğuyor. Bunu bu tarafa koyuyorum. Diğer bir kartım Luke Dagobah'a acil iniş istiyor. Gerçekten yukarıda evet sıkıştı ve acil iniş istiyor. İmparatorun dönüşü yazımız var. Arkasında bunları tekrardan yazılarını sizler için okuyacağım. Ve bu bir tuzak. Diğer bir kartımız bu bir tuzak. Ee, tuzak düzenlendi ve gerçekten kurtulmaları gerekiyor. İmparatorun dönüşü yazısı arkasında. Ve Darth Vader gemiyi arıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Darth Vader gemiyi arıyor arkadaşlar. Ve arkasında da tekrardan yeni bir umut.
Evet, bugünlük kartlar Star Wars kartlarıyla beraberdik, sizlerleydik. Sizler de koleksiyonunuzu tamamlamak için bu kartlara ihtiyaç duyabilirsiniz. En yakın zamanda bu kartları temin ediyorsunuz ve koleksiyonunuzu tamamlıyorsunuz. Toto amcadan bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.